Mesih olduğunu öne sürerek yaptığı açıklamalarla gündem olan Hasan Mezarcı, alkollü içkilerin haram olduğuna yönelik dini ahkamı iptal ettiğini söyledi. Mezarcı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda alkollü içkilerin bağımlılık yaptığını, sağlığa zarar verdiğini, aklı giderdiğini biliyorsunuz. Kararı siz verin ifadesini kullandı. Alkol tüketmeyi haram olmaktan çıkardığını ifade eden Hasan Mezarcı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Bazıları ısrarla alkollü içkileri soruyor. Alkollü içkileri haram kılan dini ahkamı iptal ettiğimi, dini açıdan sakıncası olmadığını açıklamıştım. Alkollü içkilerin bağımlılık yaptığını, sağlığa zarar verdiğini, aklı giderdiğini biliyorsunuz. Kararı siz verin, ölçüyü kaçırmayın ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.